Sevgili öğrenciler, kısa bir süreliğine ara vermek zorunda kaldığımız eğitim, öğretim sürecine video konu anlatımı ve soru çözümleriyle devam ediyoruz. Salihli Fen Bilimleri Okulları tarih zümresi olarak dersimize başlıyoruz. Konumuz Atatürkçülük ve Türk İnkılabı. Atatürkçülük ve Türk İnkılabı olarak geçen derste bıraktığımız halifeliğin kaldırılmasından devam ediyoruz. Halifeliğin kaldırılması 3 Mart 1924. İlk önce halifeliğin kısa bir tanımını yapıyoruz. Halifelik, Hz. Muhammed'in vefatından sonra devlet ve hükümet işlerini yürütmek amacıyla seçilen idarecilere halife denilmiştir. Halifelik makamının Osmanlı'ya gelişi Yavuz Sultan Selim dönemindeki Mısır seferinden sonradır. Şimdi halifeliğin kaldırılma nedenlerini siz değerli öğrencilerimize aktarıyoruz. 1 Kasım 1922 yılında saltanatın kaldırılmasıyla birlikte halifelik makamı tamamen etkisiz hale gelmişti. Fakat o dönemin şartlarından dolayı halifelik makamına dokunulmamıştı. 3 Mart 1924'te TBMM'nin aldığı karar ile halifelik kaldırıldı. Peki halifeliğin kaldırılma nedenleri nelerdi? Şimdi kısaca onlara değinelim. Halifeliğin eski rejim taraftarlarının sığınacağı nokta olarak görmesi, ulusal egemenlik, laiklik ve cumhuriyet rejimine ters düşmesi, yapılacak devrimlerin önünde çok büyük engel olması, TBMM tarafından halife tayin edilen Abdülmecit Efendi'nin bir devlet başkanıymış gibi hareket etmesi, saltanatın kaldırılması, Cumhuriyet'in ilanından sonra halifeliğin önemini kaybetmesi ve sembolik hale gelmesi. Bu nedenler halifeliğin kaldırılmasının en önemli nedenleriydi. Halifeliğin kaldırılmasında bardağı taşıran son nokta ise halifeliğin kaldırılması konusunda Mustafa Kemal'i harekete geçiren gelişme ise bir dış olaydı. Hindistan'daki İsmailiye mezhebinin imamı Ağa Han ile merkezi Londra'da bulunan İslam Cemiyeti'nin başkanı Seyit Emir Ali Han'ın halifenin siyasi durumunun korunması için İsmet Paşa'ya gönderdikleri mektup ve bu mektubun daha İsmet Paşa'nın eline geçmeden muhalefeti temsil eden Tanin gazetesinin yayınlanması bardağı taşıran son damla olmuştu. Bu olaydan sonra inkılaplara karşı olanlar Türkiye dışında yaşayan Müslümanları halifeye verdikleri önemi ileri sürerek halifenin kaldırılmasını engellemeye çalışıyorlardı. Evet, bunlar halifenin kaldırılma nedenlerini sizlere kısaca özetledik. Peki değerli arkadaşlar, halifenin kaldırıldığı gün çıkartılan 4 kanun. Daha önce ÖSYM'de halifenin kaldırıldığı gün çıkartılan 4 kanundan karşımıza sorular geldi. Peki bunlar neydi? Tevhid-i Tedrisat Kanunu, eğitim öğretimde birlik, Erkan-ı Harbiye Umumiye Vekaletinin kaldırılması, yerine Genelkurmay Başkanlığı'nın kurulması.
Şeriye ve Evkaf Vekaleti kaldırıldı. Diyanet İşleri Başkanlığı ve Vakıflar Genel Müdürlüğü kuruldu. Aynı zamanda Osmanlı Hanedanı yurt dışına çıkarıldı. Halifeliğin kaldırıldığı gün çıkartılan 4 kanunu da işledikten sonra halifeliğin kaldırılmasının sonuçlarını siz değerli arkadaşlarımızla paylaşıyoruz. Peki halifeliğin kaldırılması ile birlikte ne oldu? Laik düzene geçişte çok önemli bir adım atıldı. Ulusal egemenlik ilkesi pekiştirildi. Yapılacak olan inkılaplara zemin hazırlandı. Ümmetçilik anlayışı zayıfladı, milliyetçilik anlayışı ise güçlendi. Evet, konumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. 1924 Anayasası'nın kabulü. 1924 Anayasası 20 Nisan 1924 yılında kabul edilmiştir. Önemli maddeleri: yönetim şekli cumhuriyettir. Dini İslam, başkenti Ankara, dili ise Türkçedir. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Seçimler 4 yılda bir, seçme yaşı 18, seçilme yaşı 30'dur. Daha önceki derslerde de anlattığımız üzere Türkiye Devleti'nin ilk anayasası 1921 Anayasası'ydı. Derslerde de size söylediğimiz gibi değerli arkadaşlar, 1921 Anayasası diğer adıyla Savaş Anayasası olarak sizlere söylemiştik. Kurtuluş Savaşı devam ettiği için biz 21 Anayasası'nın maddeleri kısa, net, öz ve direkt çözüm odaklıydı. Bu yüzden Kurtuluş Savaşı bittikten sonra 21 Anayasası yeterli olmadığı için ve birçok konuda 21 Anayasası yetersiz kaldığı için 1876 yılında kabul edilen Kanun-i Esasi'den yararlanıldığını görmüştük. Bundan dolayı 1924 Anayasası TBMM tarafından kabul edildi. Şimdi özelliklerine gelelim. 21 Anayasası'na göre daha geniş ve daha kapsamlıydı. En fazla değişikliğe uğrayan anayasa idir. En uzun süre yürürlükte kalan anayasadır. Yapılan değişikliklere değinelim. Evet değerli arkadaşlar, 1928 yılında devletin dini İslam'dır maddesi çıkartılmış, anayasa laikleşmiştir. Az önce de söylediğimiz üzere 24 Anayasası'nda ilk baştaki maddelerimizden birisi devletin dini İslam'dır maddesiydi. Ve bu yapılan düzenlemeyle 1928 yılında devletin dini İslam'dır maddesi çıkartıldı, anayasamız laikleştirildi. Peki başka ne gibi yenilikler yapıldı? Türk kadınlarına 1930'da belediye, 1933'te muhtarlık, 1934'te vekillik, seçme ve seçilme hakkı verildi. Diğer Avrupa ülkelerine baktığımızda bu hakların Türk kadınlarına hepsinden daha önce verildiğini görmekteyiz. Evet, 1937'de Atatürk ilkeleri anayasaya alındı. Atatürk ilkelerinin anayasaya alınması ile Anayasamız daha da laik hale getirildi. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çok partili döneme geçiş denemeleri. Bu konuda şunu özellikle söylemek istiyorum. Mustafa Kemal çok partili hayata geçiş denemelerini sürekli teşvik etmiştir ve çok partili hayatın Türkiye'de uygulanmasını istemiştir. Şimdi ise Türkiye Devleti'nin ilk siyasi partisi olan Cumhuriyet Halk Fırkası'nı işleyeceğiz. 9 Eylül 1923 yılında kurulmuştur. Mustafa Kemal'in 2. TBMM'nin açılmasından sonra Müdafaa Hukuk Grubu yerine ilk siyasi parti olan Halk Fırkası'nı kurmuştur. Dikkat ettiğiniz üzere ilk etapta Halk Fırkası olarak kurulmuştur. Cumhuriyet'in ilanından sonra ise Cumhuriyet Halk Fırkası ve daha sonra da Cumhuriyet Halk Partisi olarak günümüzde de devam etmektedir. Bu partinin herhangi bir grubun değil, halkın partisi olduğu özellikle belirtilmiştir. Cumhuriyet Halk Fırkası ekonomide devletçiliği benimsemiştir. Fakat bunu şurada belirtmek istiyorum değerli arkadaşlar. Ekonomide devletçiliği benimserken de özel sektöre kesinlikle karşı değildir. Fakat Kurtuluş Savaşı'ndan çıkan yeni Türkiye Devleti'nin ekonomik olarak çok büyük sıkıntılarda yaşaması ve boğuşmasından dolayı devletçilik ilkesi ekonomide özellikle arkadaşlar vurguluyoruz bunu, ön plana çıkmıştır. Çünkü Türk halkının elinde savaştan çıkıldığı için yeterli derecede sermaye ve birikimin olmaması özel sektörün çok o dönem için gelişmemesinin en önemli nedenidir. Şimdi ise diğer siyasi partimizde devam ediyoruz. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası 17 Kasım 1924. Kazım Karabekir, Rauf Orbay, Ali Fuat Cebesoy, Refet Bele, Adnan Adıvar partinin kurucularıdır. Partinin başkanı ise sevgili öğrencilerimiz Kazım Karabekir'dir. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası, Cumhuriyet Halk Fırkası'ndan farklı olarak ekonomide liberalizm modelini benimsemiştir. Parti dine esaslara saygılıdır maddesini tüzüğüne koyarak aslında burada o dönem için şartların uygun olmamasından dolayı Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kısa bir süre sonra laiklik ve cumhuriyet düşmanlarının merkezi haline gelecektir. Nitekim Şeyh Said isyanına da baktığımızda Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın bu olayda parmağı olduğu açıkça görülmüş ve parti bu olaydan sonra kapatılmıştır. Peki az önce bahsettiğimiz Şeyh Said isyanına gelelim. Şeyh Said isyanı 13 Şubat 1925 yılında gerçekleşmiştir. Şeyh Said, Türkiye Cumhuriyeti ile İngiltere arasında Musul sorununun yaşandığı bir dönemde çıkmıştır. İngilizler zengin petrol yataklarına sahip olan Musul'u Türkiye'ye kaptırmamak için Doğu Anadolu'da kışkırtıcılık faaliyetlerine başlamıştır. Günümüze baktığımızda da Orta Doğu politikalarını incelediğimizde aslında çok da bir şeyin değiştiğini görmüyoruz arkadaşlar. 100 sene önce emperyalist devletlerin Orta Doğu'da uyguladığı politikaları bugün hala da günümüzde de ne yazık ki görmekteyiz. Peki tekrardan Şeyh Said isyanına gelelim. İsyan Diyarbakır'da başlamıştır ve kısa sürede Doğu illerine yayılmıştır. Erzurum, Elazığ, Muş, Bitlis isyandan önemli şekilde etkilenen illerimizdir. İsyanın başladığı dönemde Ali Fethi Okyar hükümeti isyanı bastıramamıştır. Fethi Okyar hükümetinin bu isyanı bastırmada başarısız olmasından dolayı hükümet istifa etmiştir. Yerine yeni hükümeti İsmet İnönü kurmuştur. İsmet İnönü aldığı sert önlemler ve tedbirler ile isyanı kısa sürede bastırmıştır. Bu isyanda alınan en önemli önlemlerden biri ise Takriri Sükun Kanunu, diğer adıyla Huzur ve Güvenliği Sağlama Kanunu çıkartılmıştır. Çıkartılan bu kanunları uygulamak için İstiklal Mahkemeleri yeniden kurulmuştur. Şeyh Said isyanına Cumhuriyet rejimini yıkmaya yönelik ilk isyan da deriz arkadaşlar. Daha önceki ÖSYM sorularında da karşımıza çıkmıştır. Evet, şimdi konumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Mustafa Kemal'e suikast girişimi 16 Haziran 1926. Evet değerli arkadaşlar, İttihat ve Terakkiciler tarafından planlanan bu suikast İzmir gezisi sırasında gerçekleşecekti. Fakat Mustafa Kemal'in İzmir'e bir gün gecikmeli gitmesi üzerine suçlular ortaya çıkmıştır. Suçluların ortaya çıkmasında Mustafa Kemal'e suikastı düzenleyecek olan grubu tekneyle yurt dışına kaçıracak olan kişinin Mustafa Kemal'in bir gün İzmir'e geç kalması gerçekten dönüm noktasıdır arkadaşlar. Ve bu kişi o gece yaptığı vicdan hesaplamasından sonra gelip isyanı söylemiş ve suikastı söylemiş ve suikastlar çok kısa sürede yakalanıp İstiklal Mahkemesi'nde yargılanmıştır arkadaşlar.
Mustafa Kemal'in suikast girişiminden sonraki şu tarihi sözünü de kesinlikle unutmamamız gerekiyor arkadaşlar. Mustafa Kemal İzmir suikasti girişiminden sonra benim naciz vücudum bir gün elbet toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır diyerek olayı başka bir boyutuyla değerlendirmiştir. Şimdi ise Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kurulmasına gelelim. 12 Ağustos 1930. Bazı kaynaklarda Serbest Cumhuriyet Fırkası'na 100 günlük partide denilmiştir. Bunun nedeni ise partinin kurulduğu günden 100 gün sonra kendisini feshetmesidir. Mustafa Kemal Serbest Cumhuriyet Fırkası'nı yakın arkadaşı Fethi Okyar'dan kurmasını istemiştir. Özellikle istemiştir. Çünkü onun en büyük amaçlarından birisi Cumhuriyet Halk Fırkası'nın karşısında başka bir partinin olması, onun eksikleri varsa tartışılabilecek konuları olması. Yani Mustafa Kemal'in demokrasi aşkını gösteren en önemli belgelerden biridir. Bunun üzerine Fethi Okyar 12 Ağustos 1930'da Serbest Cumhuriyet Fırkası'nı kurmuştur. Fakat az önce de anlattığımız gibi Serbest Cumhuriyet Fırkası da aynı Terakkiperver gibi kısa bir süre içinde laiklik ve cumhuriyet düşmanlarının merkezi haline gelmiştir. Bu durumu fark eden Ali Fethi Okyar kendi partisini kapatarak Serbest Cumhuriyet Fırkası'na son vermiştir. Peki Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın içeriğine baktığımızda ne gibi şeyler görüyoruz? Serbest Cumhuriyet Fırkası da ekonomide liberalizmi yani serbest piyasa ekonomisini savunmuştur. Tek dereceli seçim sistemine geçilmesi gerektiğini vurgulamıştır. Cumhuriyete bağlı ve laik düşünceden yana olacağını belirtmiştir. Kadınlara siyasal haklar verilmesini savunmuştur. Fakat ne yazık ki az önce söylediğimiz gibi kısa sürede Cumhuriyet ve laiklik düşmanlarının merkezi haline geldiği için Serbest Cumhuriyet Fırkası kurulduğundan 100 gün sonra kapatılmıştır. Evet arkadaşlar, konularımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önemli konu da değerli arkadaşlar Menemen olayı. Diğer adıyla da Kubilay olayı. Daha önce ÖSYM tarafından soru olarak karşımıza gelmiş bir konu. Menemen olayı, Derviş Mehmet isimli bir yobazın din elden gidiyor, şeriat isteriz sloganları ile halkı kışkırtmasıyla başlamıştır. Daha önce Menemen şehrine gelen Derviş Mehmet ve yandaşları burada bu çalışmalarını, hazırlıklarını 2-3 ay önceden başlamışlardır. Ve 2-3 ayın sonunda bölgede oluşturduğu küçük bir taraftar ile bir isyan çıkartmıştır. Olaya ilk müdahale etmeye çalışan öğretmen Asteğmen Kubilay bu yobazlar tarafından şehit edilmiştir.
Bu olay üzerine İzmir'in Menemen ilçesi kuşatma altına alınmıştır. Çok sert tedbirler alınmış, tüm şehir kuşatılmıştır. İstiklal mahkemeleri yeniden kurulmuş ve suçlular en ağır şekilde cezalandırılmıştır. Az önce anlattığımız üzere Şeyh Said isyanı rejime karşı çıkan ilk isyandır demiştik. Burada da görüyoruz ki Menemen olayı rejime karşı çıkan ikinci isyandır. Yani rejime karşı çıkan dediğimizde değerli arkadaşlar, açmak gerekirse direkt mevcut rejimi, direkt Türkiye devletini yıkmaya yönelik isyanlardır. Bu iki isyan da, Şeyh Said isyanı da Menemen isyanı da bize şunu göstermektedir ki bu isyanlar henüz Türkiye'nin çok partili hayata geçişe uygun olmadığını göstermiştir. Türkiye'de henüz demokrasi ortamının ne yazık ki oluşmadığının da en belirgin örneğidir. Şimdi ise anlattığımız konularla ilgili soru çözümleri yapalım arkadaşlar. Her zaman derslerde de söylediğimiz gibi çıkmış sorular daha sonra çıkabilecek olan soruların aynısıdır diye sizlere derslerde söylemiştim. Konumuzla ilgili daha önce üniversite sınavında çıkmış bir soruyu değerlendirelim. Bu değişikliklerden hangilerinin yönetime katılımı arttırdığı söylenebilir? 1 Nisan 1923 tarihinde yapılacak milletvekili seçiminden önce seçim kanununda yapılan değişiklikler şunlardır. 1. Milletvekili seçilme yaşı 25'ten 18'e indirilmiştir. 2. Milletvekili seçmek ve seçilmek için vergi verir olmak şartı kaldırılmıştır. 3. 50 bin erkek nüfus için bir milletvekili seçilmesi yerine 20 bin erkek nüfus için bir milletvekili seçilmesi esası kabul edilmiştir. Soru kökünü tekrar okuyacak olursak bu değişikliklerden hangilerinin yönetime katılımı artırdığı söylenebilir diye bize sormuştur. Peki arkadaşlar, seçilme yaşının 25'ten 18'e inmesi demokrasi anlamda olumlu bir gelişme midir? Ya da şöyle söyleyelim, daha çok kişinin oy kullanacağı anlamına gelir mi? Evet, gelir arkadaşlar. O zaman birinci öncülümüzü alırız. Diğerine bakalım. Milletvekili seçmek ve seçilmek vergi verir olmak şartı kaldırılmıştır. Vergi verir olmak şartı ile arkadaşlar herkesin aday olabilme hakkı olduğu için bu da ikinci öncülümüzü de burada alırız arkadaşlar. Üçüncü öncülümüze baktığımızda 50 bin erkek nüfusu için bir milletvekili seçilmesi yerine 20 bin erkek nüfusu. Bu da arkadaşlar daha çok seçmenin seçimlerde oy kullanacağı anlamına gelmektedir. Bu yüzden sorumuzun cevabı Edirne şıkkıdır. Yani 1, 2 ve 3'tür değerli arkadaşlar.
Şimdi az önce anlattığımız Şeyh Said isyanı ile ilgili bir soru çözelim. Sorumuz, Şeyh Said isyanının çıkması aşağıdaki inkılaplardan hangisine tepki niteliğinde değildir? A. Tekke ve zaviyelerin kapatılması. B. Halifeliğin kaldırılması. C. Şeyhülislamlığın kaldırılması. D. Medreselerin kapatılması. E. Saltanatın kaldırılması. Arkadaşlar, Şeyh Said isyanı 13 Şubat 1925'te çıkmıştır. Daha önce az önce de anlattığımızda 13 Şubat 1925 tarihini sizlere söylemiştik. Fakat tekke ve zaviyeler ise 30 Kasım 1925'te kapatılmıştır. Yani Şeyh Said isyanından sonra kapatılmıştır. Bu yüzden cevabımız A şıkkıdır değerli arkadaşlar. Sorularımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. İzmir suikastinin aşağıdakilerden hangisine bir tepki niteliğinde olduğu savunulabilir? Az önce İzmir suikastini sizlere anlatmıştım değerli arkadaşlar. A şıkkımız Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kapatılması. B şıkkımız harf inkılabı. C şıkkımız ölçü kanunlarının kabul edilmesi. D şıkkımız devletin dini İslam'dır ibaresinin anayasadan çıkarılması. E şıkkımız 1. TBMM'ye şer'i kanunları uygulama yetkisinin tanınması. Arkadaşlar, İzmir suikastini düzenleyen kişiler arasında Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın eski milletvekilleri ile İttihatçılar da yer almıştır. Dolayısıyla eski milletvekilleri partisinin kapatılmasından duydukları rahatsızlığı sonucu olarak da ne yazık ki bu eyleme ortak olmuşlardır. Evet arkadaşlar, ders videomuzun sonuna geldik. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.